Satürasyonu.
Doğru, onu şey yapamadım yani mantık.
Orası önemli değil ya.
You were right. You're a good surgeon. So are you. But I actually am a surgeon. What are you doing down here?
Telefon üzerinden düzenleyeceğim sana.
Olarak eğitime verilen önemi de etkilemektedir.
Önemi de etkilemektedir. Yani o az önce söylediğim çocukları iş gücü olarak görme olayı olduğu için ve sanayileşmiş ülkelerde sosyoekonomik ülke ne ya?
Evet.
Sanayi, sosyoekonomik olarak da gelişmiş şehirlerde eğitime verilen önem de daha fazla. Aynı zamanda kültürel olarak da e, Iğdır'da eğitime fazla önem verilmiyor. Bunun makalesi var.
Tamam. Peki. Yani çok bir farkımız
Ya evet, başarılıyken matematik alanında erkek öğrenciler kadın öğrencilerden daha yüksek bir puan ortalamasına sahip. Mesela burada diğer soracağı bir soru da şey, niye düştü iki bin on ikiden iki bin on beşe?
TEOG o kesin. Tabii direkt söyleyin. S B S'den TEOG'a geçtik hocam. Eminim söyleyebilirsiniz. Eminim yani güven.
Teşekkürler. Şunu çıkartalım. Hemen.
Şu an mesela more patients diyelim. Hı, hastalarımız geldi. Ups, seni değil. Baktığımız bir tanesine bakalım. Solve case. Start.
Evet, hastamız geldi. Şimdi önce diyalogla durumunu öğrenelim.
I have diabetes. I'm feeling weak. My doctor told me that.
Bir kalp rahatsızlığın var mı?
I think I have gained some weight.
Hayır, buna çok gerek yoktu.
Aynen, buna da gerek yok.
Ee,
Ağrısı da yokmuş.
I had pneumonia, like, one month ago.
pnömoni geçir, pnömoni geçirmiş bir ay önce.
Only a few months.
Tamam. Monitörize edelim.
Hı hı.
Kalp basıncına bakacağız. Ee, kalp ritmine bakalım. Solunum sayısı, oksijen satürasyonu, tek e, derivasyonlu E K G, ateşine bakalım. Bir de diyabet olduğu için şeyine bakıyoruz. Kan şekerine.
Hı hı.
Şekeri altmış bir çıktı. Ateşi otuz yedi çıktı hastanın. Şimdi
Monitörize ettim. Test.
hmm, bir de E K G'sini isteyelim mi hastanın?
Hı hı hı.
İstemiyorum.
Evet.
I'm feeling really tired.
Tamam. Nereden veriyoruz?
Dextrose medication değil midir? Analiz yok, bunlardan değil. Fluid elektrolit.
Hı. Ha.
Dextrose yüzde otuz.
beş değil, otuz.
Ama bizde elli var ya, şimdi belki verebiliriz. Hani hoca demişti ya bizde elli olmadığı için otuz veriyoruz ama tamam, otuz verelim.
Ama otuz verelim. Sonuçta elliyi veremi-, veremiyoruz.
I'm feeling really tired.
Aynen, normalde veremiyoruz. Ha, bunu kaç veriyorduk?
yirmide miydi? yirmi.
Şey olması gerekiyordu. yirmi beş miligram olması gerekiyordu. O zaman kaç olacak? İyiymiş satürasyonu.
Ay, burada var galiba. Hı. Ne?
Aa, oldu mu?
Neden bitti? Ha, tamamladınız diyor.
Ne dedik?
Nitrat dedi. Uygun pozisyon. Sonra nitrat burada. Şu. Nitrogliserin.
Ya, tamam.
Nitrat. O mu? Nitrogliserin, evet.
Sanki evet buydu.
Sonra bunlar yetmezse şey, dobutamine yapıyoruz.
Ön kahve.
Var mı vlogunu çektiğin kişi?
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow.
Şu, aynen tam ortaya koy bence.
Uludağ Üniversitesi'nin e-kütüphanesine girdiğimiz zaman buraya lecturio yazıyorum. Ve burada çıkıyor zaten.
Hakkında Lecturio tıp eğitim alanında uzmanlaşmış üniversiteler Harvard, Johns Hopkins, University College London ve benzeri bünyesinde bulunan eğitimciler tarafından önceden kaydedilmiş klinik ve preklinik eğitim materyali sunan ve uzaktan eğitime olanak sağlayan online bir platformdur. Şurada gördüğünüz gibi deneme erişimi diyor. Dolayısıyla bu da tüm özelliklerini kullanamıyor olduğumuz anlamına geliyor olabilir. Ki zaten daha önce de baktım. Tüm özellikler yok sanırım. Burada işte videolar var. Her başlık altında birçok video var.
So what better place to start than by giving you an overview and
Burada seçeneklere baktığımızda altyazı seçeneği de var. Türkçe altyazılı olarak dinleyebilirsiniz. Ama İngilizcenizi geliştirmek için bence İngilizce altyazıyla da hmm, anlamaya çalışabilirsiniz. Şimdi benim için en güzel ve ilgi çekici kısım burada simülasyonlar var. Çünkü ilk vaka aynıydı yani. Gerisinde aynı olduğunu düşünüyorum. Ama şöyle bir sorun var ki şu an sanırım deneme sürümü olduğu için sadece beş tane vaka çıkıyor. Yani burada çok gözüktüğüne bakmayın. Giriş yaptıktan sonra sadece beş vaka görebiliyoruz. Yani mesela yine de denemek için endokrinolojiden mesela bir hasta seçelim. Jamie Sanders. Nasıl okunur bilmiyorum. Erkek, yetmiş yaşındaymış. Başlamak için tıklıyoruz. Biraz more patient istememiz lazım. Burada sadece beş tane hasta var. Az önce gördüğümüz tüm hasta seçenekleri yok ne yazık ki. Yaygın bir ağrısı var ve dün geceden beri ateşi var. Başlayalım. Vakaları göremiyoruz.
It hurts quite a lot. I'm not feeling well. I ache sort of all over and I spend all night feeling hot, feeling cold, feeling hot again.
Artery. <laughs> Bingo. So you were right. We are going to kill him. We're going to kill him to save him. All right. Let it go. Let it go. Yep, it's got it.
He's brain dead.
Oh, God.
Rescue seventeen, Rescue seventeen, we're attending that Levada Perry incident. Uh, E T A about seven minutes.
Mala suerte.
That's directed at me? I'm bad luck?
I was in code red. You walked up, code black. Do the math.
I'll bring some sage in.
Do that. I'll tell you where you can shove it. Doctor Borish.